Denemesem olmazdı da bu hafta ben sözü benden daha meraklı birilerine bırakıyorum. Çocuklar, bugün ne yapacağız?
Bisikleti tanıyacağız.
Binmeyi öğreneceğiz ve çok eğleneceğiz.
Ve çok eğleneceğiz. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, tabii ki tanıyabilirsiniz. Ben Enes Erdoğan, bisiklet eğitmeniyim.
Bisiklet ne zaman icat edilmiştir?
Bisiklet 1800'lerde şimdiki bildiğimiz gibi iki tekeri olan, bu şekilde olan şekliyle icat edilmiş. Daha önce ayaklarla yerden itilen versiyonmuş. Yani pedalları yokmuş, tekerleri tahtaymış. Yani zor sürülüyormuş aslında, zor gidiliyormuş ama bir şekilde yardımcı oluyormuş. Daha sonra tekerleğin bu şekilde icadı, yani plastik ve rahat dönebilen haline geldikten sonra, arabanın da tekerleğinin icat edilmesinden sonra bu haline dönmüş ve bizi daha hızlı götürebilen daha iyi bir alet olmuş.
Bisiklet eğlenceli ve sağlık için de faydalı değil mi? Değil mi?
Bisiklet bence çok eğlenceli ama çocuklar için de çok eğlenceli gözüküyor. Sizce eğlenceli mi?
Evet. <laughs>
Evet.
Evet, bence de çok eğlenceli ama yetişkinler de aşırı eğleniyor. Yani kullanan herkes çok eğleniyor. Demek ki eğlenceli bir alet. Ama sağlık yönünden baktığımız zaman da insanları böyle hem eğlenirken sağlıklı hale getiren nadir aletlerden biri. Yani bir salonun içine girip saatlerce sadece sağlıklı olsun diye değil de eğlenirken bir yandan sağlıklı olmasını sağlayan iki tekeri olan ve böyle daha hızlı bir yerden bir yere ulaşmamızı sağlayan güzel bir alet. O yüzden bisiklet böyle eğlenceli ve sağlıklı ikisini bir arada olan en iyi alet diye düşünüyorum.
Ve de bildiğim kadarıyla doğaya hiç zarar vermiyor. Bu doğru mu?
Yani hiç denemez, hiç yanlış olur ama en az zarar veren aletlerden biri. Hiç olması için üretilmemesi lazım. <laughs> Herhangi bir üretim varsa hiç yanlış olur ama en az zarar verenlerden, yani herhangi bir arabadan, herhangi bir diğer aletten daha az zarar veriyor.
Scooter.
O yüzden de bisiklet kullandığımız zaman doğaya daha az zarar vermiş oluyoruz. Eğer ulaşımda mesela okula giderken bisikletle gidip gelebilirseniz veya bakkala giderken herhangi bir markete, AVM'ye, arkadaşlarınızla buluşmaya bisikletle giderseniz doğaya daha az zarar vermiş hem de daha aktif kalmış oluyorsunuz.
Hı.
Aktif kaldığınız zaman da sağlıklı oluyorsunuz.
Ben annemle konuşunca annem bana bütün küçüklüğünün bisiklet üzerinde geçtiğini söyledi. Biz neden bu kadar geçemiyoruz?
Yani eskiden bundan belki 15-20 yıl önce, siz doğmadan önce ve daha öncesinde sokaklar daha boştu ve bisikletle hareket edilebiliyordu. 15-20 yıldır sokaklar çok fazla kalabalık oldu ve trafik kontrolsüz arttı. Yani trafik işaretleri, yönlendirmeleri tam düzenlenemedi. Tam düzenlenemediği için de bisikletle rahat hareket edemiyoruz. O yüzden de sokakta süremiyoruz. Sokakta çok zorlanıyoruz. Yani sizin sokağa çıkmanız güvenlik sebebiyle sorun oluyor. Aileleriniz de o yüzden sürmenize izin vermiyor haklı olarak. Kapalı, yani bu şu an olduğumuz park gibi yerlerde de çok kısıtlı alanlar var. Yani burada bisiklet şu an birazdan çalışacağız ama siz gün içinde sürmeye çalışsanız 5 dakika içinde bir ucundan bir ucuna hemen gitmiş olacaksınız ve sıkılmaya başlayacaksınız. O yüzden böyle bizim daha büyük alanlara ve bisiklet yolu olan alanlara ihtiyacımız var. Öyle bir şey olursa belki buradan yöneticilere çağrı yaparız. Rahatlıkla daha çok sürebilir ve daha iyi bisiklet kullanabilirsiniz her yerde.
Yurt dışında sokaklarda hep bisiklet süren insanlar görüyoruz. Burada çok az. Niye?
Yani yurt dışının değişik yerleri tabii. Özellikle Avrupa'da çok fazla bisiklete dayalı bir ulaşım ağı var. Yani sen herhangi bir şey yapmak istediğinde bisikletle bir yerden bir yere gidebiliyorsun. Ona göre düzenlenmiş ve doğaya daha az zarar vermesi hedeflenmiş. Bizde araba üzerine dayalı, yani arabanın hızlı gitmesi ve arabanın bir yere hızlı ulaşması üzerine dayalı bir politika var. Yani o yüzden değişik yapılaşma var. Yani yolları yaparken biz arabalar hızlı gitsin diye yapıyoruz. Onlar da insanlar bireysel olarak ve çocuklar güvenli gitsin diye yapıyorlar. O ikisinin ayrımı olduğu için burada bisikletle bir yerden bir yere gitmek çok zor oluyor. Yani bisiklet yolu bulmak çok zor oluyor. Ama burada da sistem değişirse, insanların güvenli şekilde ulaşması sağlanabilirse bence burada da hızlıca bisiklet yolları yapılır ve güvenli gidebilirsiniz. Bisiklet yolu da olur bu sayede.
Bisiklet seçerken neye göre seçmeliyiz?
Bisiklet seçerken şimdi önümüzde iki tane farklı bisiklet var. Bunların boyları farklı. Bizim için en önemli olan şey bisikletin öncelikle boyunu doğru seçmek. Yani senin boyuna uygun bir bisiklet olup olmaması. Üzerine bindiğin zaman bazen çok öne eğiliriz, bazen çok dik dururuz ya da pedalı çok yukarıda olur. O zaman da bacağımızı çok yukarı kaldırmak zorunda kalırız. Bu bisikletlerin hepsinin farklı boyları var.
Çocuk bisikletlerinde teker boyuna göre değişiyor. Yani daha küçük teker, daha büyük teker. Onların değişik santimetreleri, inçleri var ama onların şu an çok önemi yok. O boya göre seçiyoruz. Yetişkin bisikletine gelince de ana gövde, biz kadro diyoruz şuradaki ana gövdeye. Fransızcadan geliyor bu kelimelerde. Siz çok iyi bilirsiniz. Bu ana gövdede boyları var. Yani small, medium, large gibi. Yine santimetreyle de söylenen farklı boyları var. Ona göre seçiyoruz. Sizin boyunuzla bisikletin boyunu ölçüşüyor. Yani eşit oluyor olması lazım. Bisiklet alırken İnternette o markanın bisiklet chartı olur. Yani bisiklet beden tablosu. O bisiklet beden tablosuna bakarak alabilirsiniz. Üzerine bindiğinizde sürebiliyor olmanız doğru bisiklet olduğu anlamına gelmez. Doğru bedeni, yani ayakkabı gibi düşünün. Büyük ayakkabıya da ayağınızı sokabilirsiniz ve yürüyebilirsiniz. Ama rahat olmaz. Bu da onun gibi. Tam bedeni olursa rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Büyük veya küçük olursa rahatsız bir şekilde sürersiniz.
Hadi o zaman başlayalım.
Neye başlıyoruz?
Bisiklet sürmeye.
Ve öğrenmeye.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Burada dünyada bazı kişiler dünyayı bisikletle geziyor, değil mi?
Dünyada bisikletle gezginler çok fazla. Gezgin diyoruz biz onlara. Bazıları tam zamanlı, yani bütün hayatlarını bisikletle geçirerek bütün dünyayı geziyorlar. Yani bugün Ankara'dan çıkıp işte dünyayı gezmeye başlıyorlar ve bazen 20 yıl, bazen 30 yıl hiç dönmeden sadece gezerek yaşıyorlar. Bazıları da yarı zamanlı. Yani mesela sen bisikletini alıyorsun, uçağa biniyorsun, işte ne bileyim Almanya'ya gidiyorsun ve bir ay geziyorsun. Bir ay sonra geri geliyorsun gibi veya daha kısa, daha uzun. Bisikletli tatiller de var. Yani gidip bir hafta bisikletinle beraber her yeri gezip geri dönebiliyorsun. Sürekli gezenler çok farklı bir hayat yaşıyor. Bütün kamp yüklerini, yani bütün malzemelerini yanlarında taşıyorlar. Bisikletleri çok ağır oluyor. Üzerinde bir sürü çantalar. Onunla birlikte hareket ediyorlar. Onun da Türkiye'den bir örneği Gürkan Genç var. Biz de onun sayesinde bu eğitimlere vesaire başlamıştık. O yüzden belki internetten bakabilirsiniz. 13 yıldır dünyayı geziyor sürekli olarak. Hiç dönmedi. Sürekli dünyayı gezmeye devam ediyor. Bisikletle sadece yol alıyor. Hiçbir şeye binmeden. Sadece bisikletle, sadece okyanus geçerken gemilere biniyor. Onun dışında bisikletle hareket ediyor. Bisikletli bir yaşamı seçme şansı da var yani. Bisikletle her yere gidebilirsiniz.
Bir şey daha soracağım. Bisiklet eğlenceli ama azıcık da <laughs> Evet.
Tehlikeli mi?
Tehlikeli olabilir mi?
Tehlikeli olabilir. Tehlikesi şöyle ama. Yani doğru düzgün bir eğitim almadıysak ya kendimizi eğitmediysek. Eğitim de şart değil ama güvenli bir şekilde kendimizi iyi şekilde öğrenmeye adamamız lazım. Yani çok az öğrendikten sonra ben çok iyi biliyorum diye çok hızlı sürmeye, çok kontrolsüz yerlerde sürmeye çalışırsak çok tehlikeli olur. Aynı zamanda bizim için çok önemli olan ve güvenliğimizi sağlayan şurada var kaskımız.
Sakatlayabilirim.
Birazdan kullanacağız. Bir bisiklet kaskı kullanmak zorundayız. Yani zorunluluk parkta bahçede yok resmi olarak. Ama kendi güvenliğimizi sağlamak için kask kullanmak zorundayız. Çünkü herhangi bir kolumuz kırılsa veya başka bir şey olsa vücudumuza onlar çok hızlı iyileşebiliyor. Ama kafamıza bir darbe geldiğinde o kadar hızlı iyileşmiyor veya çok kötü sonuçlar olabiliyor.
Bana oldu.
O yüzden önce kask kullanacağız, sonra bisiklete bineceğiz. Birazdan da zaten hepsini nasıl takacağımızı görürüz hızlıca. Sana ne olmuştu?
Ben de kafamı yarmıştım böyle buradan.
Nereye çarpmıştın?
Evet, metalli.
Demire.
Mesela kask olsaydı büyük ihtimalle hiçbir şey olmayacaktı.
Evet.
Yani çarpıp geçecekti orada. Ama kask olmadığı için kötü bir sonuç olmuş.
Evet, aslında kötü bir sonuç
Bir de buralarımıza da takmalıyız şeyler, değil mi?
Geçmiş olsun. Dizlik ve dirsekliği şu an takmayacağız. Onu takmama sebebimiz de sizinle biraz öğrenmeye çalışacağız. Öğrenirken biraz hareketimizi kısıtlıyor.
Rahatsız edebilir.
O yüzden kullanmayacağız.
Rahatsız edebilir.
Normalde takabilirsiniz dizlik ve dirseklik. Sadece dizlik ve dirsekliğin çok sıkı olmaması lazım. Bisiklette çünkü diz hareketli oluyor sürekli. Aynı şekilde dirsekler de şu şekilde hareketli oluyor.
Yani düz bacaklı yap.
Çok sıkı, rahatsız edici olursa bu sefer de başka sorunlara yol açıyor. Ama normalde dizlik, dirseklik rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Düşebilir.
Başlayalım mı?
Evet, başlıyorum.
Evet.
Hadi başlayalım. Durun. Ne yapıyorduk başlamadan önce?
Başat kaskımızı takıyoruz.
Kasklarımızı takıyoruz.
Aa Kayra.
Şimdi kaskları takarken ben hızlıca anlatayım.
Şu benimki. Şu benimki Kayra.
Sizin de ihtiyacınız olabilir. Tamam. Ben hızlıca bir kaskı anlatayım. Kaskımız takmadan önce ben göstereyim. Kaskımızda çok fazla delikli yerler oluyor bisiklet kasklarında.
Evet. Evet.
Rahatlıkla hava almak için, çünkü biraz yorulacağız, terleyeceğiz. Arkasında mutlaka bir tane ayar düğmesi oluyor. Bunu çevirerek genişletiyoruz.
Onu bir
Taktıktan sonra da tam oturmasını sağlamak için geri sıkıyoruz. Bu sayede bizi daha güvenli tutuyor. Taktıktan en son, hepsini yaptıktan sonra da boynumuzun altından bu klipsleri birbirine geçireceğiz ve boyutunu tam kafamıza göre ayarlayacağız. Buyurun, deneyelim.
koyamıyorum at kuyruğum yüzünden.
Belki açmamış olabilirsin. Açtın mı?
Açmadım çünkü annem elmas.
Tamam. Ha, saçın. Evet, saçımızı da böyle bağlarsak sorun olabilir. Saçın açık kalabilir çünkü kask zaten toplayacak onu. Bir kontrol edelim beraber, ondan sonra bisikletlere bineceğiz.
Evet, sen tak. Ben boyumu ayarlayacağım.
Oldu mu böyle? Ama azıcık
Nasıl boynuma takıyorum?
Olduğu gibi.
sert oldu bu.
Boynuma nasıl takıyorum?
Şimdi boyuna taktın ama bunlar çok bak bol oldu. Bu kadar bol olmayacak. Bu kadar bol olduğu zaman yine güvenlik sorunu olur çıktığı zaman. Bunu biraz daha yaklaştıracağız. Arada çok az boşluk kalması yeterli. Şöyle beraber yapalım. Bir saniye bekleyeceğiz.
Olmuş mu?
Olmadı. Neden olmadığını şimdi anlatacağım.
Ha.
Ön tarafını görüyor musun? Alnın açıkta kaldı. Alnımız o kadar açıkta kalmayacak.
Ters tak.
O
Bu.
Ters tak.
kadar açıkta kalırsa yere çarpabilir yine.
O zaman ters mi taktım?
Yo, doğru taktın ama tam düzgün olmadı. Ben geleceğim şimdi.
Ya da bu bana küçük mü geldi?
Şimdi şöyle, önümüzden bir şey geldiği zaman biraz burnumuzu da koruması gerekiyor.
Bari yüzümüze de koysaydım.
O yüzden önü çıkıntılı. Ama yukarı doğru ittirirsen burnumuzu korumuyor ve burnumuzu rahatsız edebilir. Haydi bisikletlere. Şimdi ben sizi nasıl yönlendirirsem öyle yapacağız ki daha hızlı öğrenelim.
Tamam.
Yani bisikletlerimize nasıl temas edeceğiz, neresine dokunacağız. Çünkü doğru dokunmadığımız zaman, yanlış tuttuğumuz zaman bisiklet hemen yere düşer veya başka sorunlar olur. Hızlı olması için ben sizi yönlendireceğim. Şimdi bisikletimizde iki tane bizim için çok önemli tutma ve oturma yeri var. Bunun biri tuttuğumuz yerler. Tuttuğumuz yerin bir adı var. Acaba nedir?
Tutuk.
Ne olabilir?
Tutak.
Bizi sağa sola çevirdiğimiz arabada direksiyon, motosiklette ve bisiklette özel bir adı var.
Direksiyon. Direksiyon.
Bu biraz zor, ben söyleyeyim. Gidon.
Bidon. Ben onu biliyordum.
Gidon.
Dilimin ucundaydı.
Gidon şuralar değil miydi ya?
Gidon. Bir de oturduğumuz yer var. Bunun adını bilen var mı? Bunu bilebilirsiniz. S ile başlıyor.
Oturak.
S ile başlıyor.
Salıncak.
Sele.
O da çok zor.
Ya o da zor diye.
Evet, bu ikisi çok önemli ama bisiklette ve motosiklette farklı.
Ben sevdim bunu.
Şimdi görevinizi söylüyorum.
Bunlar peki neye işe yarıyor?
Onlar zil, şu an kullanmayacağız. Görevinizi söylüyorum. Bisikletin park ayağı olan tarafına geçin.
Park olan o zaman.
Park ayağı olan tarafına.
Aa, şu tarafı o zaman.
Evet.
Çünkü burası park, durduğu yer.
Evet. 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 Şimdi iki elinizle gidondan tutun.
Gidon gidon.
Yanına geçelim. Bana dönün ama. İki elle gidondan tutun. Bisikletleri biraz düzeltin. Eğimli ya. Eğimini düzeltin. Şimdi park ayaklarını ayağınızla şöyle geriye iterek kapatın.
Geriye mi?
Evet.
Öne değil mi?
Geriye. Öne açılıyor. Ayağınla, ayakla.
Böyle mi?
Evet. Şimdi iki elle gidondan tutarak yürüyerek beni takip edin. Birazdan deneyeceğiz çünkü.
Aa, çok ağır.
Daha düz döndür. Acele etme.
Ya.
Acele etmeyelim. Dönelim, dönelim, dönelim. Nereye gidiyorsun?
Kayra. <laughs>
<laughs> Bizi takip et.
<laughs> Ediyorum.
Acıdı ya.
Evet, şimdi ne kadar sürdüğümüzü hiç bilmiyoruz ya da süremediğimizi. Burada onu deneyeceğiz. Eğer sürebiliyorsak biraz çalışacağız. Süremiyorsak da hızlıca acaba sürmeyi öğrenebilecek miyiz? Onu deneyeceğiz.
Ben sürmeyi öğrenmek istiyorum.
Çok kısa süremiz olduğu için sürmeyi öğrenemeyebiliriz.
Ondan sonra köpek parkları.
Belki hızlı gider öğrenebiliriz.
Burada mı duracağız?
Burada duralım. Şimdi seninle başlayalım. Sen sanırım biraz daha iyi biliyorsun.
Evet.
Ben bari üstüne bilsem
Doğru mu?
Evet.
Şimdi bir deneyelim.
oturmak istiyorum.
Bakalım sürmeyi dene.
Tamam.
Biraz ileri git, sonra geri gel. İlerideki banklara kadar git. Bakalım neler yapıyorsun.
Dönmeleri hatırlamıyorum.
Banklardan geri dön.
Uy.
Bu durmuyor.
Dene tekrar. Çünkü burada yerde biraz eğim var. Kendi kendine gidiyor.
O zaman ben de freni basacağım.
Tamam, şimdi dene. Şimdi bisiklete başlarken iki ayağını birden koyarsan mutlaka düşersin.
<laughs>
Tek ayakla başlaman gerekecek. Ama biz şu an anladığım kadarıyla hiç bilmiyoruz.
Oldu mu? Ay. Evet.
O yüzden seninle farklı bir şey yapacağız. Önce pedallarını yerinden sökeceğiz. Denge bisikleti gibi hareket edeceğiz. Denge bisikleti gibi hareket edip önce dengede durmanı sağlayacağız.
Uy.
Sağlayabilirsek tekrar pedalları takıp sürmeni sağlayacağız.
Daha geniş bir yer lazım değil mi?
Hızlı hızlı öğrenmem gerekiyor.
Şimdi ikiniz de bisikletlerden inin. Park ayaklarını açın. Bisikletleri park edin. Şimdi bisikletimizin pedallarını sökeceğiz. Pedalları söktükten sonra denge bisikleti gibi ayaklarımızı iterek hareket etmeye başlayacağız. Eğer iyi yapabilirsek.
<laughs>
Bu biraz zor. Bunu ben yapayım hemen. Hemen pedalları sökeceğim. Bisikletin pedalları biraz sağdaki ve soldaki farklı şekilde açılıp kapanıyor. Şimdi bu taraftan önce park ayağını kaldırıyorsun ayağınla.
Evet.
İki elle tutuyoruz bidondan.
Ha.
Ayağımızı kapatıyoruz. Sonra üzerine biniyoruz.
Ayağını kaldırıp.
Evet.
Şimdi bizim için çok önemli olan bir şey var. İki tane frenimiz var ve bu sayede durabiliyoruz.
Ha, evet. Böyle.
Neden iki tane fren var?
Bir tanesi burası, bir tanesi burası.
Bir tanesi arka fren, bir tanesi ön fren. Sence hangisi arka?
Hayır bu.
Bence kabloları takip edebilirsin.
Evet.
Hangisi arka?
Kablolardan nasıl anlanıyor hocam?
Bu bir dakika, bu arka, bu da ön.
Buradan çıkan kablolar var. Evet. Evet, hemen gördük.
Peki arka nasıl? Arkadan.
Şimdi biz acemiyken çok iyi olana kadar iki freni birlikte eşit şekilde sıkıyoruz dururken.
Ha, biz böyle gider.
Sen şimdi şöyle bir şey yapacaksın.
Tabii.
Yürüyeceksin, yürüyeceksin. İki ayağını da havaya kaldıracaksın ve frene basacaksın. Fren. Evet. Bunu tekrar yapacaksın. 5 kere yapıp gelir misin?
Evet.
Sen devam et. Biz de burada frenle ilgili sorunumuz var ya.
1, 2,
Duramadın az önce.
Aa, evet, dönerken
3,
Önce evet sürmeye başlayacağız.
bunu sıkmalıyım.
10 metre gidince
4,
10 metre ne kadar uzak?
tahmini olarak buradan ikinci banka kadar 10 metre gidince tekrar frene basıp duracağız.
5, ay.
Sonra tekrar başlayacağız. Duracağız, tekrar başlayacağız. Başlayalım. Biraz ileri bakalım. Dur şimdi. Ayaklarını yere koy. Tekrar başla. Bunu 5 kere yap, sonra yanıma gel.
Ne? Uy, burada o aynısını yapamıyorum.
Ben seni yukarı doğru yardım edeceğim. Çünkü burada biraz eğim var. Ayaklarını havaya kaldırabilir misin? Evet. Biraz eğimde çalışıyoruz. Daha rahat olması için.
Eğim ne demek?
Evet. Yerde böyle kendi kendine aşağı doğru hızlı gitmeni sağlayacak bir eğim var.
Uy. Verebilir miyim?
Dönebilirsin. Döndükten sonra tekrar aynısını yapacağız. İttireceksin. Ayaklarını kaldırıp frene basacaksın.
Oy. Tamam. Azıcık bu sefer uzun ittirebilir miyim?
Evet. Azıcık uzun ittirebilirim.
Ay bir dakika. Olmadı.
Ben senin için yere bir şeyler hazırlayacağım. Daha iyi kontrol edebilmek için. Evet, fren. Frenleri unutma. Uçuyordun az daha. Tekrar binelim. Ama frenleri unutma. Ayaklarını kaldırıp hemen frenlere bas.
Tamam.
Fren. Evet. Tekrar.
1, 2, ha.
Fren. Hani ikisine birden basıyorduk. Bir saniye. İki fren var demiştik ya. İkisine birden basalım. Devam. Fren.
3,
İşte bu. Daha iyi oldu. Tekrar. İkisine birden. Fren. Evet.
4,
Şimdi bisikletten inelim.
ne?
İnelim bisikletten.
Tamam.
Evet. İki elinle bisikletten insen de bırakmıyorsun. İki elin hep gidonda kalacak.
Tamam.
Buradan dönüyoruz. Yürüyerek beni takip et.
<laughs> Ay.
Evet. Yukarı çıkarken yerdeki işaretlerin arasından geçerek slalom yapacağız.
Çok zor. Uy.
Bu sayede gidonu sağa sola çevirmeyi öğreneceğiz.
Yere düşmek hep zorundayız. Ha. Uy.
Şimdi freni iyi yapabilirsen güvenlik sorunumuz kalmaz.
Çok mu?
Ondan sonra da sürüşüne odaklanabiliriz. Ama freni iyi yapamazsan sürüşüne odaklanamayız.
Uy. Hocam ben
Yok.
Şöyle bir şey yapacağız.
geliyorum.
Yolu açalım hemen. Gel gel gel.
Çünkü kardeşin çok iyi yapmaya başladı. Tekrar. Biraz daha uzun gidebilirsin artık. İyi yapmaya başladın.
Öyle.
Tekrar ayaklar havada.
Direkt ayağımızı bırakıp 3 metre gittik gelirken <laughs> miydik?
Oy, bu sefer unuttum.
Şimdi seninle şöyle bir şey yapacağız. Durmayı iyi yapmaya başladın. Bu sefer yavaşlama çalışması yapacağız. Yani üzerine bineceksin bisikleti. Hızlanacaksın. Çok hızlanınca frenle yavaşlayacaksın. Sonra ayaklarını yere koymadan freni bırakıp tekrar.
Hocam çok zor. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Çok zor.
Çok zor değil.
Tamam.
Bence rahatlıkla yaparsın.
Şimdi oy,
Buyurun.
Hayır, aslında bırakmak çok
Hemen deneyelim. Bakalım yapabiliyor muyuz? Evet, yürüyerek devam. Aynısını yapacağız.
geçti.
Başlayabilirsin. Önüne biri gelince frene bas.
Hocam
Bir şey olmaz.
şu an basmakta.
Başla Mina. Biz seni izliyoruz. Devam, devam, devam. Evet, yavaşla. Devam.
Ay, korkuyorum.
Devam. Şimdi bastın.
Hocam devam edeyim mi?
Yavaşlattın. Sonra elini çekeceksin. Tekrar devam edeceksin.
Hocam aynısını yapmaya devam edeyim mi?
Evet. Sonra devam edelim.
Oy.
Hızlı yapalım bu sefer. Dokunmamak zaman duracağız sadece.
Ay.
Devam et sen. Evet.
Ay bir dakika. Unut.
Bir kere daha yap, sana bir tane küçük detay vereceğim. Bir kere daha. Şöyle bantı keselim. Biraz dur. Şimdi bizim için gidon hareketi çok önemli. Ellerini kaldır. Gidonu sağa sola çevirerek dengede kalmaya çalışıyoruz. Ayaklarını havaya kaldır. Ellerini tut. Ayaklarını havaya kaldır. Şimdi bisikletin böyle ayaklarını kaldır. Ben yardım edeceğim. Bisikletin bir tarafa devriliyor.
Ay, tutuşunu öğrenmeliyim.
Ayaklarını dokunma. Ben yardım edeceğim. Düşmeyecek. Kendi kendine devriliyor.
1, 3, dur.
Fark ediyor musun sürerken?
1, 2, 3, dur.
Bıraktım mesela, devriliyor, duruyoruz. Bunun devrilmemesi için ne yapmamız lazım sence?
1, 2, Ondan sonra sola.
zor.
Devrilmemesi için bir gidon hareketi yapmamız lazım.
Geliyorum.
Sağa veya sola. Bunu nasıl yapmamız lazım? Bunun bir mantığı var. Çok temel.
Tamam.
Ayaklarını kaldır.
Kaldırdım.
Kaldır. Şimdi bisikletin bu tarafa eğilirse, yani sağ tarafa eğilirse gidonu nereye çevirmeliyiz?
Sola döndür. Sol.
Sola doğru çevirirsen birden düşersin.
Oy.
Biraz ters gibi geliyor. Yani ters bir mantıkmış gibi ama biz aynı tarafa çevireceğiz. İçinde hız olduğu için. Bisikletin nereye eğilirse gidonu oraya çevir.
Ben yorulmadım.
Küçük bir mola verirsek çok hızlı gelişeceğiz. Şimdi küçük bir mola verelim.